Osmolak şurup nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bağırsak hareketlerinde oluşan sorunlar sonucunda yaşanan kabızlığın tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Kabızlık gibi bağırsak hareketlerinde bozukluk olan durumlarda düzenleme sağlar. Osmolak şurup ayrıca bazı insanların sindirim sisteminde bulunan bakterilerin üremesini destekleyerek bağırsak sağlığını koruma amacıyla da kullanılabilir. Bu şurup, ayrıca vücuttaki kalsiyum ve magnezyum seviyelerini düzenlemek amacıyla da kullanılabilir. Baş dönmesi ve veya uyuşukluk, kilo artışı, kusma ve veya bulantı, idrarın renk değişikliği, idrar yapma sıklığında değişiklik gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.